Serkan kardeşime sevgilerle şiir macerasında Serkan'ın başlangıcını ve geldiği noktayı biliyorum ve onun e, ileride daha da başarılı olacağına inanıyorum. Şimdi onun saat 12'yi 5 geçiyordu şiirini okuyacağım. Zaman can çekişirken akrep yelkovan arasında bir adım öteye gidemezken geceden Ay ışığını çekerken sinesine, Yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, Hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu. Ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat on iki beş geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalnayak çocukluğum. Umudun kıyısından geçmeyen gençliğim Ulu orta seriliyordu harami sofrasına Düş bahçelerim yağmalanıyordu Herkes payına düşeni alıp giderken Bütün kimsesizliğimle Bütün çaresizliğimle Bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda Tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat on iki beş geçiyordu. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsünden gün ağrıyordu saçlarıma tel tel. Raylarımdan çıkıyordum. Vagonlarım kopuyordu birbiri ardına savruluyordum. Bir cinayete kurban gidiyordum. Kaza süsü verilmiş faili meşhur bir ölüm biçiyor terzi masasında bir tabuta çivileniyordu. Saat 12'yi 5 geçiyordu.